Herkese merhaba, ben Aydın Özyiğit. Bugün yapacağımız şey biraz farklı bir şey olacak. Bugün nakış makinesinin bir parçasını yapacağız. 3D yazıcı yapacağız bunu, ancak sorunu baştan anlatmak için komple nakış makinesini de göstermek istedim. Şimdi şöyle, bu eşimin kullandığı bir nakış makinesi, bilgisayar nakış makinesi. Makinenin kendi orijinal kasnağı bu. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Şuradan makineye kasnağa bağlantı yeri var. Eşim bir tane mıknatıslı kasnak almış bu şekilde. Yine buradan bağlantısı var. Mıknatıslı kasnağın pratik yanı bu kumaşları buradan mıknatısla şurada kasnağın arasına sıkıştırarak kolay bir şekilde, hani pratik bir şekilde kullanmakmış. Amaç buymuş. Ancak bir sıkıntı var. Bunu taktığımız zaman nakış makinesinde bir arıza verdi, hata verdi. Şimdi onu düzeltmek adına bir şeyler yaptım ben. O arızayı çözdüm. Onu da devamını göstereceğim ama şimdi arızayı bir kere bir göstermek istiyorum. Nasıl bir arıza olduğunu. Kasnağı çıkarın. IDT sistemini kapatın. Nakış ayağını takın. Şu anda nakış kasnak zaten kasnağı çıkarmışız. Okey diyoruz. Kendini konumlandırıyor kasnak. Şimdi bunu taktığım zaman evet, şu anda oturdu. Bir tane desen seçiyorum kendime rastgele. Şu anda bu kasnağın ölçüsü 240'a 150. Ekranda görünen değeri 240'a 150 şeklinde ayarlıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde kasnağın boyutlarını vermiş olduk. Tanımlamış olduk. Şimdi nakışa onay vermeden önce başka bir ayarımız var mı? Yok. Şimdi tabi ayağı da indirmek gerekiyor başlangıcı vermek için. Şimdi hemen başlatıp durduracağım ben bunu. Şimdi bunu böyle yaptığımızda gördüğünüz gibi konumlanıyor ve başlıyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Bunda bir uyarı vermiyor. Şimdi kapatalım. Mıknatıslı ayağa takalım. Onda nasıl bir hata veriyor? Öncelikle ona bakalım.
Şimdi tekrardan açıyoruz. Konumlamasını yapıyor. Evet. Evet, şimdi mıknatıslı ayağa taktık. Tekrardan yine 7. seçeneği seçiyoruz. 7. deseni daha doğrusu. 240'a 150, bu da aynı şekilde 240'a 150 ayarında. Ayağı indirelim. Şimdi başla dediğimizde doğru kasnak takılmadı, lütfen doğru kasnağı takın diye bu uyarı veriyor. Şimdi bu hatanın neden kaynaklandığını biraz makine incelerken buldum. Şöyle bir durum var. Yine bakın başlatalım, yine aynı hatayı verecek. Evet. Çıkartıyorum. Şöyle baktığımız zaman iki tane parça arasında bir tanesinin burasında herhangi bir çıkıntı yok. Burada bir tane şu şekilde bir çıkıntı koymuşlar. Yani yaklaşık 1 santimden biraz fazla bir çıkıntı var. Kalınlığı da bir 2 mm, 3 mm kadar. Şimdi bunun gireceği yuvaya baktığım zaman burada bir tane bir switch gördüm. O switch'e baskı yapıyor buradaki bu fazla çıkıntı olan kısım. Buradaki switch'e baskı yaptığı zaman da makine hata moduna geçiyor. Şimdi bu sorunun gerçekten oradan kaynaklandığında bir teyit etmem gerekiyordu. Şimdi onu nasıl teyit ettiğimi öncelikle göstereyim. Sağlamasını nasıl yapacağız? Bu kasnakta normalde hata vermiyor. Şimdi hata vermeyen kasnakta bir daha deneyeceğiz ama bu sefer oradaki switch'e ben kendim manuel baskı yapacağım. O baskı sonucu tekrardan hataya geçecek mi geçmeyecek mi beraber göreceğiz. Şimdi bu switch'e ben manuel bir şekilde bastıracağım. Şöyle bastırdım. Pardon. 7. deseni seçmemişiz. 240'a 150 olarak ayarlayıp start veriyorum. Bakın. Doğru kasnak takılmadı. Lütfen doğru kasnağı takın. Switch'e bastığım için, yani buradaki mıknatıslı kasnaktaki o çıkıntı kısmının yaptığı gibi ben de orada switch'e bastığım için hata moduna geçti. Normalde hata vermiyordu. Bunu en başta denedik. Hatta bir daha deneyelim ki yine doğruyu görmek adına. Normalde bu normal kendi orijinal ayağında hata vermiyor. Bir daha deneyelim.
Evet, başlatıyorum. Evet, yine hata var. Şimdi bunun çözümü ne olacak derseniz, ben bunun çözümünü şu şekilde düşündüm. Burada gördüğünüz parça şuradaki civata somun aracılığıyla çıkabiliyor. Burada bir civata ve somun var, bağlantı var. Yani şu metal olan kısım, şu ise plastik. Yani şu plastik, şu metal. Şu plastik olan kısmı buradan sökeceğim. Söktükten sonra bunu tasarımını yapacağım. SolidWorks'ta tasarımını katı model olarak 3 boyutlu olarak yapacağım. Daha sonra yalnız tasarımını yaparken buradaki o fazlalık çıkıntıyı çizmeyeceğim. Şurayı. Daha sonra 3D printer'da bunu üreteceğim. Ürettikten sonra tekrardan takıp deneyeceğiz. Tabii bunun imalatını biraz hassas bir şekilde yapacağız. Yani normalde 0.25, 0.30 değerlerinde yaptığımız baskıyı 0.1, 0.05'lere kadar çekeceğiz. Şimdi bunun tasarımına geçelim. Tasarımdan sonra da baskıya geçeceğiz.
Burada çıktısını aldığım parça üzerinde bir tane küçük bir slotu unuttuğumu fark ediyorum. Oranın tasarımını yapmamışım. Tasarımını yapmadığım için parça üzerinde çıkmadı. Dolayısıyla şimdi o küçük slotun ölçülerini alıyorum. Aldıktan sonra onu kendim açacağım. Matkapla oraya bir slot açmaya çalışacağım.
Parçamızın montajını da yaptıktan sonra şimdi sıra geldi parçamızı test etmeye. Bakalım doğru yapmış mıyız? Bütün ölçüler doğru mu? Şimdi doğru çalışıp çalışmadığını direkt makine üzerinde göreceğiz. Makinemizi çalıştıralım. Gördüğünüz gibi rahat bir şekilde girdi. Buradaki kanca olan kısım da yerine oturdu. Şimdi desen seçip deneyelim. Evet, yine aynı hatayı verdi. Yine bir sıkıntı daha var. Ama aynı yerden kaynaklanmadığını biliyoruz. Neden? Çünkü switch'e basmadı bu defa. O çıkıntı olmadığı için. Kontrol edelim. Evet. Switch'e basmadı. Şimdi sorunun neyden kaynaklandığını çözmek için kendi orijinal ayağını bir takalım ve yavaşça ilerletip nerelere bastığını görelim. Başka bir tane daha switch olması lazım. Yani başka sorun bundan kaynaklıdır diye düşünüyorum. Evet, bir tane daha switch var arkadaşlar. Şurada tam şu arada bir tane daha switch var. Evet. Muhtemelen onun konumuyla alakalı olabilir. Çünkü konum dememin sebebi ikisi de basıyor. Yani bu da o switch'e basıyor. Benim yaptığım parça da basıyor ama ikisinin switch'e hareket aralığı farklı muhtemelen diye düşünüyorum. Birazdan ölçüp onu da göreceğiz. Evet.
Şimdi bakalım bizimki de yine aynı şekilde onu hareket ettirecek mi? Evet, düşündüğüm gibi. Bizimki de hareket ettiriyor. Ancak mesafe olarak bir fark olması lazım bu hatanın oluşması için. Şöyle göstereyim. Şu orijinal, şu benim tasarımını yaptım. Şimdi şuradaki şu mesafeyle buradaki bu mesafe arasında bir fark oluşuyor muhtemelen. Konumlandırma farkı. Öncelikle şuradan buraya, buradan buraya bir konum ölçeceğim. Buranın buraya göre konumunu, buranın buraya göre konumunu ölçeceğim. Daha sonra buranın buraya göre konumunu, buranın ve yine buraya göre konumunu ölçeceğim. Bakalım herhangi bir ölçü farklılığı var mı? Ki olması gerekiyor bu hatanın oluşması için. Yani inşallah buradadır diyorum. Evet, şu anda ilk gördüğüm diğer şuraya göre konum almadım. Sadece şunun şurasına göre konumunu aldım. 1 milimetrelik bir fark var. Benim parçam biraz daha uzun. Yani ucundan biraz törpülemek gerekiyor parçayı, almak gerekiyor. Şimdi şu kısmı, şu uç kısmını biraz alacağım. Yardımıyla biraz temizleyeceğim burayı. Ondan sonra tekrar deneyelim. Ha bu arada öncelikle bir deneyelim bakalım gerçekten hani oradan mı değil mi, şuradan bir konumlandırma yapalım manuel olarak, hani tam oturtturmadan parçayı. Bakın şu anda hata modunda. Şimdi bir oturtturdum parçayı şu anda. Evet, birazcık geriye alacağım. Çok aldım. Az ileri. Deneyelim bakalım. Biraz daha oynatalım. Fazla mı geri aldık?
Evet. Gördüğünüz gibi çalıştı. 1 milimetre çok, yani küçük bir ölçü olarak, küçük bir ölçüde eğleme işlemi yapacağız ucunda. Ondan sonra parça çalışır hale gelecek. Makineyi çalıştıracak. Şu anda sıkıntı oradan görünüyor. Manuel olarak denemesini de yaptık. Yani biraz parçayı geriye alarak tam switch'i olduğu yere oturtmadım. Switch hafiften geride kaldı. Konumlandırması biraz geride kaldı. Bu şekilde doğru çalışıp çalışmadığını çözdüm. Şimdi parçanın ucundan 1 milimetre temizleyerek tekrar bir daha deneyelim. Evet, dördüncü denemeden sonra belki 5'te olabilir. Doğru ölçüyü buldum. Daha doğrusu doğru ölçüye yaklaştım sayılır. Onda bir hassasiyetle falan işlem yaptım. Yani şu anki yaptığımdan bir onda bir, onda iki falan daha fazlaydı ölçü bir önceki aşamada. Ona rağmen yine hata verdi. Ufak tefek eğlemeler sonucu, yani onda bir hassasiyetli eğlemeler sonucu doğru ölçüye getirdim. Şimdi bir daha denemesini yapalım. Kontrolümüzü yapalım. Evet. Güzel, rahat bir şekilde oturdu. Hep 7'yi seçiyoruz. Bu defa 8.'yi seçelim. 240'a 150. Kasnak ölçümüz. Şunu indiriyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi çalıştı makine. Yani kendim buradan manuel durdurdum. Normalde çalışıyor, devam ediyor. Hatta bakın bir daha göstereyim. Çalışmasına sıkıntı yok. Doğru ölçüyü bulduk. Parçayı doğru bir şekilde nihai sonuca ulaştırdık. Herhangi bir sıkıntımız yok. Makinemiz çalışır durumda. Artık mıknatıslı kasnağımızı kullanabiliriz. Şu anda makinede kullanılabilir hale getirdik. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu da mutlaka beğenin, beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bundan sonraki bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.